İyi günler. Ben kqlısmacostur. Bu dersimizde size bir domino taşı nasıl modellenir ya da fizik özelliği kullanarak nasıl animasyon yapılır onu göstereceğim. Şimdi küpü seçtim. Buradan bir tane kopya aldım ve yukarı koydum. Aşağıdakini şöyle açmamışım. Şöyle açtım. Evet, aşağıdakini de şöyle yapıyorum. S'ye basarak Shift tuşuna bas, aynı anda Shift tuşuna bastım. X ve S ekseninden büyütüyorum. Ve bunu biraz inceltiyorum şu açıdan. Hatta bunu biraz daha şöyle uzatabilirim. Y ekseninden. Sonrasında küpü seçip Y eksenini daraltıyorum. X ekseninden biraz şöyle S ekseni biraz e, uzattım boyunu ve şuraya kadar götürdüm. Ondan sonra buradan mesela şu bölgeyi renklendirip, yani renklendiriyorum ve amaç yani daha iyi görmek için renklendiriyorum. Şu yere koydum, şuraya koyuverdim. Şunun parlaklığını kapatalım en iyisi. Şimdi buna bütün fizik özelliğini koyacağız ve düşmesini sağlayacağız. Düşecek. Bunun için buradan fizik özellikleri, yani fiziksel özellikleri seçiyorum. Şu bölgeyi seçtim. Ve hangi fizik özellik, yani hangisi olması gerekiyor? Bu da hangisi olması gerekiyor? Tabii ki Rigid Body olacak. Buna tıkladım. Hemen aşağısındaki aşağıdaki bölgeyle tıklay-, tıklayarak, yani seçerek ona da aynısını diyorum. Rigid Body özelliğini kullandım. Ve oynattığım anda, şöyle oynattığım anda bakın ikisi birden, ikisi aynı anda düşüyor. İkisi de birdenbire düşüyor. Bunun nedeni, bu nedeni buranın aktif olması. Burayı pasifleştireceğiz. Evet, burayı pasifleştirdik. Şimdi buraya pasifleştirmesek ne olacak? Eğer biz oraya pasifleştirmezsek ikisi de aynı anda düşer. Ama e, nerede kalmıştım? Evet, ikisi de aynı anda düşer. Ama şu, yani şu e, o küp objemiz, mavi obje diyebiliriz. Mavi obje, objemiz eğer pasifleştirirsek hem fizik özelliğine sahip olur hem de e, hem de hareket etmesini, yani hareket sağlamasını engeller. Düşmesini engeller. Şu bölgeyi mesela şöyle Bakın fiziksel özellik olarak devam ediyor ve herhangi bir düşme hareketi yok. Şimdi şu, şuna e, çoğaltma işlemi kullanacağız. Buna bir tane domino taşı ekledik. Buraya da buradan seçip Array yani dizi bölümü seçiyoruz. Buradan x ekseninden değil y ekseninden olması gerekiyor. Şöyle bir alan belirleyip şöyle alanı belirleyip bırakıyorum. Mesela böyle iyi. Böyle dursun. Ondan sonra buradan sayı belirleyeceğiz. Şöyle iki tane var. Mesela şuradan bir, şurası iki. Ben daha da çoğalması için buradan üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle sileyim. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi daha devam etsin. yirmi iki, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç. Biraz daha genişlettim. Şuraya koydum. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Evet. yirmi beş tane e, yirmi beş tane şey var. Domino taşı var. Bunu uygula diyoruz. Ama bir şey daha var. Bunun, e, bunun düşmesi için, sırayla düşmesi için her birinin ayrı obje olması gerekiyor. Yoksa aksi takdirde istediğim sonucu vermez. Böyle yaparım mesela. Bakın ikisi de aynı düştü ve e, hepsi de aynı, aynı bir obje olduğu için, yani birleşik bir obje olduğu için herhangi bir etki vermiyor. O zaman şöyle yapacağız. Hepsini bir apayrı bir obje haline çevireceğiz. Apayrı olacak. Buradan düzlem moduna geçiyorum. T modundayım. T kafes modundayım. Ve B'ye basarak şöyle B'ye basarak hepsini şöyle seçtim. Ondan sonra P'ye basıyorum. Ve buradan ayrık nokta ayrık nokta kenar bölümü seçiyorum. Bakın seçtiğim anda hepsi bir apayrı obje haline geldi. Daha demin birleşikti. Şimdi apayrı oldu. Ama bir şey daha var. Hepsinin merkez noktası şurada. Burada birleşmiş durumunda. Şöyle Ben istiyorum ki bu merkez noktalar hepsini, hepsinin yani bütün küplerin, bütün domino taşların ortasında olsun. Bunun için şöyle yapıyoruz. Şu kapatalım bir. Bunun için şöyle yapıyoruz. Bu domino taşların hepsini seçiyorum. iki, üç, dört böyle olmayacak. Şöyle yapayım. A'ya basıp hepsini seçtim. O sonra şu ışığımızı, şu yer bölgesini ve kamerayı seçim dışı yaptım ve sadece domino taşlarını, sadece taş, taşlarını seçtim. Onlar seçilirken yan menüde şu bölgede nerede? E, bulabilirsem göstereceğim ama bulamıyorum. Evet. Şöyle aşağı doğru indireyim bir. Bir dakika. Evet. Ee, bu da çıkmadı. Ee, bunun sebebi bu da herhangi pasifleştirilmiş bir durum yok. Bakın herhangi pasif bir durum yok burada. Bu da shift tuşuna basılıyken shift tuşuna basıyorum ve bir tanesini aktif duruma geçiriyorum. Şöyle aktifleştirdim. Bakın şu an bu aktif. Ve işte bu, işte bu kısım. Burayı merkezi, e, merkezi bölümünde Shift Control Alt C bölümüne tıklayarak, yani Shift Control Alt C bölümüne tıkladım ve kütüphane ekle bölümü seçiyorum. Burası da aynı, e, şurası da aynı, burası da aynı. İster buradan seçin, isterseniz buradan seçin. Hiç fark etmez. Buraya tıkladım. Bakın her bir her merkezin, yani her objenin merkezi kendi bölgesinde. Kendi bölgesinde yerleşmiş oldu. Şimdi sıra geldi yamultmaya, yani düşürmeye. Oynattığım sanda bakın düşmüyor. Eğer ben bunun düşmesini istiyorsam şöyle yapacağım. Buradan düşürme moduna geçip şuna buradan bir adet seçtim. Ve Shift S'ye imleci aktif olan diyorum. Yani bizim şurada yapmış olduğumuz işlemi klasör yapacağız. Bu için de şu kısımda klasör seçiyorum. Bakın daha demin ok işareti buradaydı. Şimdi buraya geçti. Buradan X bölgesinden şöyle biraz yamulttum. Ben işte yukarı aldım. Ve tekrar eski haline döndürüyorum. Şöyle eski haline döndürdüm. Şimdi bir de oynattığım anda bakın düşmeye başladı.
Hepsi aynı anda düşüyor. Ve düştü. Şimdi bir şey daha yapacağız. Domino taşları biraz daha fazlalaştıracağım. Mesela bir tane şuradan bir tane seçtim. Ve buradan disi diyerek e, çoğalttım. dört tane ya da beş tane daha çoğalttım. Evet. Çoğalttık ama bunlar x eksenine doğru gitti. Ben istiyorum ki x'e değil de y eksenine doğru gitsin. Buraya tekrar sıfırladım ve y ekseninden şöyle alan belirliyorum. Bu kadar yeterli. Şöyle bakarsak, bakarsak şöyle biraz yanaştıralım ve böyle iyi oldu. Hatta biraz daha çoğaltalım. Bu kadar yeterli. Biraz daha. Bir tane daha. Evet. Şimdi aynı işlemi buna da uyguluyorum. Size göstereceğim çünkü. Edit moddayım ve şöyle seçiyorum. Aynısını bir daha diyorum. Ve hızlıca, hiç oyalanmadan şöyle dedim. Hepsini se zaten seçili. Yandan şu bölgeyi ekledim. Evet. Hepsi tamam. Benim göstereceğim şu. Şimdi şöyle oynattığımız zaman oynuyor mu oynuyor. Ve düş, düşüyorlar. Yani sırayla düşüyor. Şöyle düşüyor. Evet, bakalım bakacak ne olacak. Bakın düştü ama yeteri gelmedi. Şu an sahne şurada bitti. Şimdi nereden baksam bu üç yüz altmışa kadar devam eder. Böyle üç yüz altmış diyorum. Ve bir daha şöyle oynattığım zaman bakın oynuyor. Yani devam ediyor. Gidiyor ve ee, gidiyor. Bakın yine durdu. Bakın burada geri duruverdi. Ve buraya kadar devam etmedi. Peki neden? Yani niye buraya kadar devam etmedi? Çünkü bunun bir sınırı var. Bu da bir sınırı var. Ve bu sınırı geçmiyor. Eğer biz bu sınırı çoğaltmak, arttırmak istiyorsak eğer, bu sınırı daha da çoğalsın istiyorsak sahne bölümü geçip, yani sahneye gelip aşağıdan Rigid Body e, kaşe ve geliyoruz. Ve burada bakın burada son diyerek iki yüz elli var. Burada burası tam iki yüz elli olan bir bölge. Ama biz üç yüz altmış diyeceğiz. Yani buraya B üç yüz altmış yazarsak eğer üç yüz altmışa kadar devam eder. İşte sınırımızı buna koyacağız. Ve ben de bunu gösterecektim. Şöyle devam ettirsem eğer bakın devam etti. Eğer biz e, üç yüz altmış değil de daha da yani <clears throat> nasıl anlatsam daha küçük bir rakam istiyorsak, yani mesela elli ile bitsin. Birden başlayarak elli de sona ersin. Şöyle oynarsak eğer bakın devam ediyor ve elli de bitiyor. Bakın daha de devam bitti. Bir daha oynanmıyor. Dur be. Evet, bu da bitiyor. Daha devam ediyor. İşte buradaki rakamı, yani buraya uyumlu rakam yazarak yazarak buraya üç yüz altmış mesela yazdım ve üç yüz altmış kadar devam edecek. Bak, üç yüz altmış kadar devam ediyor. Bu da aksiyonu seçerek şu bölgeden kaşeye giriyoruz. Kaşı nerede? Kaşe bu da. Evet. <clears throat> İşte bu kaşeden tüm parçalarını güncelle diyerek güncelleştirdik. Bir daha diyoruz. Evet. Bu sayede hem sınırlı, şöyle bakarsak dört yüze kadar, evet, düştü. Hem sınırı hem de fizik özellikteki, yani hem fizik fizik özelliğini hem de sınır oluşturmayı öğrenmiş olduk. Bu dersimizde bu da bitti. İyi günler.